Arkadaşlar burada geçen sene, geçen yaz yani şey vardı, börülce.
Şu sırada şöyle 3 tane boru var burada.
Evet, burada.
Şu şekilde
Şimdi buraya şimdi damlama sulamaların diplerine marul ekeceğiz. Tabii önce otlarını temizleyeceğiz.
temizleyelim şimdi beraber.
Hı hı. Aç.
Normal çapayla çapalayacaktı. Sonra hortumları kaldırıp şimdi normal çapa makinesini çapalayacakmış. Marul ekeceğiz buraya. Isırgan otları da var ya, terliğin üstünden ısırıyor ya.
Eldiven meldiven dinlemiyor valla.
Yani ayağımda terlik var.
Naylon eldiven olsa dalayamazdı.
İşte iri büyümüş ya iyicene. Patlıcanlar da değil mi? Yani bugün yarın onlar da işini bitirir. Şöyle. Hala var ama şöyle küçük küçük daha yeni çıkıyorlar. Biraz önce şurada kocaman görmüştüm. Şimdi bulamıyorum bak. Heh, şurada. Şöyle. Küçücük küçücük. Bunları artık haftaya toplarız. Haftaya kadar bunlar kocaman olur bir haftada. Topladın mı?
Hı hı.
Şu çapa makinesini getirelim. Ben Serdar'a yardım edeyim. İki bağ marul aldık. Biri kıvırcık, biri düz.
Bıçakları takacağız.
Tamam, ben tutayım onu. Sen bıçakları getir. Kuş nasıl ötüyor? Buradaki portakal mesela hiç sararmamış daha. Cinsi değişik herhalde. Çünkü güneş görüyor bayağı burası. Yemyeşil daha burası.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, çapa makinamızı çalıştırıyoruz. Şimdi bu eski börülcelerin olduğu yere çap alacağız. Buraya damlama sulamaların diplerine marul dikeceğiz. 2 bağ marul almıştık pazardan. Eğer burası
Aslında iki bağ çok. Mesela bir tanesinde 25-30 tane var. Yalnız işte ben böyle bir kıvırcık da düz, hani ikisinden de az az istediğim için mecburen iki bağ aldık. Çok olacak. Karşı tarafa
işte buraya çok gelirse o eski marulları sökeceğiz.
yani bol bol marul <laughs> ekeceğiz.
Evet.
Salatayı ayırmışsın yalnız marulları öbür taraftan. Turpların yanından ayırdık ya.
Evet arkadaşlar, marullarımızı dikmeye başladık. 50 kök gibi marul var.
50 tane değil mi?
Evet, 50 tane kadar.
Yani kabaca saydım ben 50 gibi. Kıvırcıkları şöyle ektik. Önce ben büyük küçük ayırdım. Şimdi önce iri kıvırcıkları şu tarafa ektik. Şöyle şu bölgeye. Şimdi iri şeyleri ekiyoruz. Normal marulları. Yetmeyecek zaten burası. Öbür tarafa da artık küçük gelenleri. Marul çok çabuk oluyor. Bir ayda büyüyebiliyor. Bir ayda yemeğe hazır oluyor. Büyüsün de artık sen bir çiğ köfte yaparsın bunlardan.
İnşallah.
Burada da bir dut varmış. Kesmişler. Biz de tabii çıkan yaprakları devamlı kesiyoruz. Kestikçe büyüyor. Marul da suyu çok seviyor. Severmiş yani. Sulamadığın zaman acı olurmuş tadı.
Evet, marulla patlıcana öyle derler. Suyunu az verdin mi acılaşırmış.
O yüzden damlama sulamanın şeylerine değil mi? Deliklerine getiriyorsun.
Hı hı.
Sulansın. Şuraya da 3 kök ekebilirsin değil mi? Biberlerin bak sırasında boş yerler var. Dolunca.
Arkadaşlar marullar bir kısmı kaldı. Börülcelerini oraya ektik. Yetmedi orası.
Bunları ben ayırmıştım küçük diye. Hadi kıyamadık bunları da buraya.
Evet. Şimdi bu eski marullar var burada. Bunlar olmadı, uzadı. Bunları söküyoruz şimdi. Bunların yerine.
Şunları yiyemedik. Bunları ektik, erken ekmişiz. Isırgan otu mu battı?
Hı hı.
Ben demiş şu aradan geçtim. Senin şu sağ tarafından. Ayaklarıma nasıl battı? Hayvan gibi değil mi? Hayvan mı, ot mu belli değil.
Kurtlardan var mı diyecektim. Bak burada kocaman.
Demin de öldürdüm ben birkaç tane. Evet arkadaşlar, marullarımızı diktik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.